I don't wanna fight anymore.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bildiğiniz üzere bir Albea'mızı topladık, ettik falan yaptık filan yaptık. Bir arabamızı hani eksikli gedikli bir araba aldık. Şükür şu anda muayenesini yaptık. Araba tek seferde geçmek üzereyken ufak bir şeyden kaldı. Muayene videosuyla beraber olsun istedim. Hani ekstra sadece muayeneye, toplamaya ayrı ayrı yapmayayım istedim. Arabayı tek seferde çekmek istedim. Beyler arabanın eksiği şu çıktı. Hemen göstereyim size. Beyler eksiği işte motor hafif kusur, motoruna okunamıyor, yakıt gaz boruları uygun olarak serilmemiş, sıvı gaz sistemi camlar üzerinde gaz etiketleri yok. Bunlar hafif kusurlar falan filan, üzerinde LPG etiketi olması lazım hafif kusur sayılmaması için. Ağır kusur nedir? Sıvı gaz sistemi onaysız. Bu da ne demek oluyor? Hani ben de ilk defa geliyor başıma, bu konuda aydınlatmak istedim bileni bilmeyene. Şimdi beyler alırken hani tüpün üzerine bakıyoruz ya, bizim tüpümüz 2015'te hatırlarsanız. Şimdi 2015 ama bunu 2015'te değişip proje çizdirilmemiş. Yani proje çizilmişse bile sisteme işlenmemiş. Yani bu sadece tank öyle yalap şalap değiştirilmişler. Tabi bu işte sistemsiz olmuyor. Sisteme işlenmesi gerekiyor. Sistemde olmadığı için de kabul etmediler. Muayene istasyonunda dediler ki bu arabanın 2006 model bu araba. 2006 senesinde sadece tüp işlenip işlenmiyor. Hani projesi gözüküyor. 2015'teki gözükmüyor. Bir seneye kadar tekrar proje alınabiliyormuş. Üzerindeki tüp 2019 olsaydı biz yeniden tank değişmeden sadece proje yaptırabiliyorduk. Ama üzerindeki tank değişip de hani 2015'teki tanka proje alamıyorsun. Komple tank değişmen gerekiyordu. Biz de tankı değiştirdik. Beyler şimdi gördüğünüz gibi tankımız sıfır. 8. ay 2020. İşte proje alabilmek için mecbur tankı değiştirdik. Bu ne kadar bir maliyete mal oldu bize? 600 TL'ye sadece tankı değiştirdik. Nokta LPG'de daha önce iş yaptırmıştık. Doğan'ı götürmüştüm. Kartal'ı götürmüştüm hatırlarsanız. Mutlaka oraya da hani başvurmanızı tavsiye ederim. Güzel temiz işçilik yapıyorlar. Bir de derdinizi anlattığınız şekilde hani adamlar arkasında duruyor lafını şimdi. Dedim ki abi benim böyle böyle proje ihtiyacım var. Olmuyor dediler. Tankın değişecek. İçinde mesela gaz vardı. O gazı işte aktardık falan buna ziyan olmasın diye. Adamlar hani yardımcı olmaya çalışıyor. Bana ne amanlar onunla uğraşmaz. Şöyle de göstereyim muayenemizi. 10. ayın 3'üne kadar 2022'ye kadar muayenemiz var. Kartal aynı gün geçti bu arada. Bu da tekrara kaldı. Kartal da tekrara kaldı ama Kartal biraz uzun sürdü. Kartal mesela girmeden önce hatırlarsanız kapının önünde gaza geçmediği için girmediği olmuştu bir keresinde de. Bu arabamız bir tık daha sorunsuz geçti yani. Uğraştırmadı sadece. Tank değiştik. Tekrar girdik. Onun dışında yaptıklarından bahsedeyim. Bu önemli kısımdı benim için. Bir de yakın tarihte olduğu için.
Muayene gitmeden bir gün önce de arabaya ön takımı yaptırdık. Jant kapakları aldım gördüğünüz gibi. Lastiklerimiz zaten güzeldi. Lastiklerden bir problem yazılmadı, bir eksik yazılmadı. Ön takım olarak bir boşluk vardı, hissediyordum. Salıncaklarımız değişti, rotil başları değişti. Bir de iki tane akis kelepçesi değişti. Toplam 100 lira işçilik verdim. 300 lira da parçacı parası verdim. Yani parça parası verdim. 400 liraya ön takımı mal ettik. Frenlerimiz zayıftı biliyorsunuz. Ana fren merkezimizden kaynaklıymış. 250 TL'ye orijinal ana merkezini aldım. Değişimine de 100 TL işçilik verdim beyler. Tabii onu bulana kadar ön balataları da değiştirdik bu arada, sıfır. Onu bulana kadar bütün merkezleri kontrol ettik. Havasını aldık bir yerden, işte havasını alırken murç kırıldı. Onun işte tornacıda yaptırdık falan filan. Arabaya açıkçası çok büyük bir masraf etmedim. Dediğim gibi zaten alırken hani büyük masraf olmayacağını biliyordum. Yaklaşık şu anda maliyeti 3000 lira falan oldu bu arabanın bana. Neden 3000 lira oldu? Çünkü arabanın 2016 senesinden beri muayenesi yok. Sadece 1070 lira muayeneye harcıyla beraber para ödedim. Büyük bir maliyetin bir tanesi bu, hani masraf etmedim ama dediğim gibi bu harcına para ödediğim için bu tutuyor. Şöyle göstereyim diğer taraftan eksiklerini. Bu taraftan araba güzel duruyor, o yüzden buradan başladık. Arabanın farlarını hani muayene için bir engel olmadığı için daha yaptırmadım. Farlarını parlatacağız. Tamponumuz da kırık duruyor. Şuna bir yaklaşır mısın arkadaşım? Bakın beyler, şu ön plakada delik vardı. Şuralara macun doldurdum. Geçsin diye. Bu da işe yarar çoğu zaman. Üzerinde boyasak bir tık daha güzel dururdu. Onu da boyayacağım mutlaka. O an alelacele yaptım sadece. Bunlar da işin hani bildiğimiz için, tecrübe edindiğimiz için arabanın direkt geçmesine neden oluyor. Gidip oradan delikten tek sadece delikten de kaldığın olabiliyor. Arabanın biliyorsunuz şurada bir folyosu atmıştı. Bunu reklamcıda yaptıracağız. Hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Şunu 10 lira 20 liraya yaptıracağız. Bunu henüz yaptırmadık. Muayene için alakalı olmayan bir şey. Muayeneyi de sonra yaptıracağız. Kapı kolumuz yoktu. Kapı kolunu aldık. Görüyorsunuz, taktırdık. 30 TL'ye kapı kolunu aldım. 30 TL'ye de taktırdım. Biliyorsunuz Can Oto'da taktırıyorum. Onun dışında aynalarımızda falan da filan da bir hasar yoktu. Arabanın içini çekmiyorum. Arabanın içi aldığımdan beri hala kirli, temizleyemedim. Dışını da böyle yıkadık sadece. Yani öyle amşan bir şey yok yani. Kaportada ne kötülüğü var ne iyiliği var. Çok da kötü durmuyor. Arabadan para kazanacağız inşallah. Doğan'dan çok büyük para kazanmadık. Zaten bir masraf etmemiştik. Zaten büyük bir linç yemiştik. Kartal'ı da muhtemelen normal bir paraya satacağız. Yani ne zararına ne çok büyük kazancına. Çok büyük kazancı derken tabii 2000 lira 3000 lira paraları millet bir ay çalışıyor. 3000 lira para küçümsenecek bir para değil. Ama bu arabadan iyi bir para kazanacağız. İşte araba ne kadar çıtasını yükseltirsen o kadar iyi para kazanıyorsun'a geliyor beyler. Stoplarımız sağlamdı, bir kırığımız yoktu. Hani arabanın görüntüsünde dediğim gibi çok büyük bir eksik yok. Bir şey harcamadık. Şurada dediğim eksikler duruyor. Buraları rötuş boyası yapacağız. Hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Arabanın yapılırken neden videosunu çekemedim? Ön takıma gittim. Ha, ondan sonra bir de unuttuğum şu var.
Koltuk kırıktı. Koltuğu kendim yaptım. Bunun fotoğraflarını, videolarını çektim. Bir iki tane ekleyeceğim video mutlaka. Beyler araba yapılırken koltuğu da ön takımı da aynı gün yaptırdım. Neden videosunu çekemedim? Çıkarken kamerayı evde unuttum. O şekilde bir daha dönemedim. Sanayide çok yakın bir yerde. Ve benim muayene tarihi, hani randevusu aldığım için o gün yetiştirmem lazımdı o arabaya. Maalesef böyle bir aksilik oldu. Yapılırken ki detaylı anlatımını yapamadık. Bu sefer böyle aksilik oldu. Yapıldıktan sonra kısmını çekiyoruz. Ya tabii ki de yapılırken ki kısmı daha önemliydi ama dediğim gibi bir aksilik oldu. İnşallah affola. Beyler görüyorsunuz ön camda bir çatlak vardı. Geçip geçmeyeceğinden emin değildik. Ama %90 ben geçer demiştim. Çünkü tek çizgi şeklinde olunca geçiyor. Çok görüş engel olmuyor. Fakat oradan bir iki çizgi daha olsaydı veya bir darbe yakın olsaydı sol tarafa geçmiyordu. Bunu da öğrenmiş olursunuz arabanız hani geçer geçmez mantığıyla. Giderseniz denersiniz, geçmezse değişirsiniz. Ben bu geçmeseydi tabii ki de değişecektim mecburen. Ama geçtiği için gerek kalmadı. Koltuğu biliyorsunuz, koltuk çok kötü haldeydi. Şu anki haline de bir bakın isterseniz. Arabamızın da içi kirli ama şu an baba canavar gibi koltuğumuz var yani şöyle göstereyim. Koltuğu bizzat kendim yaptım. Söktüm kılıfını, döşemesini komple. Daha önce Kartal'da da yapmıştım. Bir Instagram hikayesinde bahsetmiştim. Şimdi YouTube videomuzda da bahsedeyim. Beyler koltuğun kılıfını söktüm. İçinden hani kırık parçaları zaten içinde. Nereden kırıldığı da belli, hangi parçaları. Söktüm. Parçaları düzelttirdim, oturtturdum yerine, götürdüm kaynakçıya. Dedim ki abi bu kaynatılacak. Ne kadar? 20 TL. Abi sağ olsun kaynattı. Üzerine parça da ekledi. Uğraştı da benim için biraz. Hani uğraşmasa da koltuğun çok bir şeyi yok yani. Dayanmama gücü yok. Şimdi beyler birileri demiş ki hani koltuk işte kazada şöyle olur, böyle olur, kırılır, daha beter olur. Beyler bir ipin en sağlam yeri kopup da düğümlenen yeridir. Bu arabanın koltuğunun şu an en sağlam koltuğu da o kaynaklı yerdir. Söyleyeyim size. Kırılma imkanı yoktur. Biz onu komple içeriden parça koyduk. Şu an dediğim gibi diğer koltuklar kırılsa da zaten bu araba ALBEA yani. Koltukların kırılmaması çok olanaksız bir şey değil. Arabanın kaportası da belli. Çok sağlam bir araba değil. Aşırı bir sağlam bir araba değil. Bununla hani linç edilecek de bir şey yok. Söyleyeyim onu size. Bu videoyu çekerken çok neşeli değilim. Bir yere yetişmem gerekiyor. Acele çekiyorum. Yanımdaki arkadaşın da bayağı etkisi oluyor. Onun da acelesi var. Bir yere yetişeceğiz. O yüzden biraz da hızlı geçmeye çalışıyorum. Arabamızın çok bir eksiği yok. Bu arabaya bir detaylı temizlik gelecek. Ufak tefek eksiklerini tekrar çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.